Kıymetli arkadaşlar, hepinize merhaba. Yanımızda iki tane ülkemizde ikamet eden Suriyeli arkadaşımız var. Kendileri az ilerideki binada, binaları çok şükür yıkılmamış. Ahmet Bey ziraat mühendisi, beyefendi de kendisi ortopedi doktoru. Ahmet Bey deprem zamanında otuz otuz iki tane vatandaşımızı, bizzat Türk vatandaşını kendi elleriyle çıkartmış. Bununla da yetinmediler. Burada derneğimizi gördüklerinde geldiler. Çok ciddi bir maddi yardımda da bulundular. Şimdi Suriyeli kardeşlerimizin aleyhinde çok ciddi bir propaganda dönüyor. Yani burada şahit olduğumuz, birebir şahit olduğumuz depremzede arkadaşlarımızla yaşadıklarımızla sizlere paylaşmak istiyorum. Yani bütün Suriyelileri aynı kefeye koymak çok ciddi bir şekilde bir yanılgı, bir hata. Bu insanlar bizzat kendisi cerrah doktor, ortopedi cerrahı. İnşallah diyor, her şekilde ben hazırım diyor. Biz numarasını falan aldık. Eğer bu videodan da bize ulaşmak isteyen olursa e, abimiz de hazır nazır, kendisi ortopedi doktoru olarak bizzat ameliyat yapacak düzeyde bir doktor olarak kendisi de bekliyor.
كل العمليات اللي اشتغلتها مجانا بدون مصاري.
Evet, ücretle falan da talep etmediğini de zaten tekrardan kendisi söylüyor. Allah kendilerinden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Bilginizi istedim.
ايه ايه فاحنا الحمد لله رب العالمين نسأل الله سبحانه وتعالى.
Bu Allah'ın bir kaderi, bir takdiri diyor. Bizzat yaptığı yardımlardan da abimiz bahsetti. Allah razı olsun diyoruz. Bunu da sizin bilgilerinize sunmak istedim. Allah'a emanet olun diyoruz.